Var mı?
İsmim Hüseyin Esen.
Hüseyin Bey, geçtiğimiz günlerde evinizin altından motosikletiniz çalındı.
25.12 saat 10.15 sıralarında motorum çalındı. Evet. Motorum çalındı.
Anlatın nasıl oldu, bir nasıl farkına vardınız efendim?
Balkona çıkmıştım işte sigara içmeye. Sigara içerken motorum tabii ki yerinde duruyordu.
Evet.
Sonra içeri girdim. İçeri girince tabii ki ister istemez yani motoru kontrol etmiş durumda olduğumuzdan dolayı, motor da yerinde durumdan dolayı rahat bir şekilde oturduk yani evde. Sonra aradan yarım saat geçince hanım sofra silkelemeye çıkıyor balkona. Bakıyor ki motorun olmadığını görüyor.
Evet.
O anda da tabii kısıtlama olduğundan dolayı dışarı çıktık ama panik yaptık, yok. Motor yerinde yok. Sonra emniyet teşkilatına gittik. Başvuruda bulunduk motorumuz çalındı diye.
Evet. Evet, böyle başvuru yaptınız.
Evet, başvuruyu yaptım. Motor TVS 110'luk 2013 model. Artı direksiyonu kırılması imkansız.
Plakası nedir?
27Y 6015.
Evet.
27Y 6015. Yani motorumuz maddi olarak değerli bir motor. Değerli.
Yaklaşık ne kadar değer efendim?
Efendim bunların ikinci elleri 12.000. Zaten sıfırı 20.000 TL. Evet.
Nasıl çalınmış o? Direksiyonunu mu kırmışlar?
Ben tahminim efendim bunu kapalı transit kapıya yanaşıyor.
Nasıl götürmüşler?
Bunu da iki kişi veya da üç kişi kucaklayıp transitin içine atıyor yani. Tahminim böyle yani. Sürükleyip de yani götürecek şekilde kesinlikle imkansız diyorum yani. Bu sadece ben değil yani genel olarak Nizip halkı için de yani söylüyorum. Millet yani zor durumda. Zaten şu an pandemi döneminde millet para kazanmakta zorluk çekiyor. Bir de millet hazırki malından oluyor yani, hırsızlık başına almış gitmiş yani.
Evet.
Tamam emniyetimiz de yani bununla ilgileniyor ama ne olacak? Nereye kadar gidecek bu?
Bunun sebebini neye bağlıyorsun efendim?
Bunun sebebi efendim genellikle gençlerimiz şu an madde bağımlısı. Madde bağımlısı gençlerimiz çok. İşte boşta gezen genç, işsizlik, işsizlik. İşsizlikten kaynaklanıyor diyorum. Bir de bu maddeden kaynaklanıyor diyorum yani. Zaten ne gelirse adamın içinde ne var ki yani? Çalmış, çalmış, hırsızlık yapmış.
Evet.
Bir de yerde yani olsa ne olmasa ne kendisinin yanında.
Evet.
Götürüyor, bunu işte madde alacak şekilde veriyor yani karşılığında yani.
Evet.
Evet yani bu kadar söyleyeyim.
Aracılığımıza buradan gerek ilçe kaymakamımıza, emniyet müdürümüz, yetkililerimize mesajınız nedir efendim?
Ben yetkililere buradan sesleniyorum, evet. Ya ilgilensinler efendim. Vatandaş olarak mağduruz.
Evet.
Yani ilgilenmelerini istiyorum kendilerinden.
Siz günlük sanırım burada yevmiye yerle çalışan bir işçi.
Ya yövmiyle çalışıyoruz. Sabahleyin saat 5'te geliyoruz, akşam saat 7'de gidiyoruz. Elimiz ayağımız motor.
Evet.
Evden bugün benim ev mezarlığım ora.
Evet.
Arası nereden baksan 3-4 kilometre.
Evet.
Mağduruz yani.
O günden beri nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun?
O günden ya yürüyerek gelip gidiyorum. Normalde 5'te kalkarken şimdi 4'te kalkıyorum.
Evet.
4'ten kalkıp buraya gelme yarım saat, bir saat sürüyor.
Evet.
Yani mağduruz. Eşya almaya gidiyoruz, gidemiyoruz.
Su almaya gidiyoruz, gidemiyoruz. Bir işimiz oluyor. Şurada az çok kendi müşterilerimiz yani faydalanıyordu. Yani motordan faydalanıyordu. İşe alan götürüyordu.
Kaç yıllık bir birikiminiz o motosiklet efendim?
Efendim o motor benim hemen hemen nereden baksanız 8 yıllık birikimimdi efendim. Şu an ben almaya kalksam alamam. Yalan söylemenin bir anlamı yok. Bisiklet dahi gene alamam yani.
Evet.
Bisiklet dahi yine alamam. Yani gitti işte motor. Hiç yoktan bundan sonra daha tedbirli emniyet teşkilatının da yani bu saatten sonra yani daha tedbirli olmasını rica ediyoruz yani. İnşallah bulunur yani bulunmasını.
En azından incelensin, araştırılsın diyorsun.
Evet araştırmasını istiyorum. Tabii ki ne demek yani bugün durduğumuz yere kendi malımız çalındı yani yazık günah değil. Bu yarın başka bir vatandaşın başına da gelecek.
Peki efendim. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler Metin Bey.